Kur raporuna şimdi de konuğumuzla devam edeceğiz. Yapı sektörünü konuşacağız. Aynı zamanda yabancı markaların da Türkiye pazarına bakış açısını da dinlemiş olacağız. Selman Tarmur'dan Mapei Genel Müdürü bizimle birlikte. Selman Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Efendim öncelikle e, İtalyan bir markasınız ve Türkiye'de yatırımlarınız var. E, yabancı markaların Türkiye pazarına bakış açısını merak ediyoruz. Ben e, öncelikle yapı sektöründeki son durumu konuşmaktan öte e, biraz daha bu konu üzerinde durmak isterim. Ve sizden e, yabancının Türkiye pazarına bakış açısını dinlemek istiyoruz efendim. Buyurunuz.
Teşekkürler. Ee, dediğiniz gibi biz İtalyan bir şirketiz. Ee, İtalya'nın Türkiye'ye bakış açısı şöyle. Türkiye genç nüfusa sahip e, bir ülke ve e, hızlı bir nüfus artışı var e, Türkiye'de. Yani seksen milyonun üzerinde bir nüfusumuz var. E, ortalama yılda yüzde bir nokta altı bir nokta yedi nüfusumuz artıyor. Genç bir nüfusumuz var. E, hareketli bir nüfus. E, büyük şehire e, gelmek istiyor. E, büyük şehre gelen insanlar e, yeni ev almak istiyor. E, evi küçük olan daha büyük eve çıkmak istiyor. Kışlığını alan yazlığını almak istiyor. Yani bu açıdan bakıldığı zaman Türkiye inşaat tarafında, konut tarafında oldukça çekici bir ülke. E, hala inşaatta büyüyen bir ülke. Bunun yanında altyapı tarafında yine oldukça e, büyük projeleri olan bir ülke Türkiye. Özellikle metro altyapısı, köprü, otoban, e, havayolu, havaalanı, e, liman, bu tip altyapı projelerinin e, yoğun olduğu bir ülke. Yani Avrupa ile kıyasladığımız zaman. E, böyle olduğu için de tabii e, yabancılar için, yabancı inşaat şirketleri için veya inşaat malzemesi üreten e, malzeme üreticileri için Türkiye'nin çekici bir ülke olduğunu ve bu çekiciliğini de önümüzdeki dönemde de koruyacağını düşünüyoruz ki e, bizim şirketimiz de böyle bakıyor. Türkiye'de yaptığı yatırımlara ilaveler yapmayı planlıyor. Daha büyük yatırımları e, şu anda zaten planlama aşamasındayız.
Şimdi bildiğim kadarıyla Türkiye pazarına iki bin on üç yılında girdiniz. E, bu süreçte nasıl bir e, büyüklüğe ulaştı yatırımlarınız Türkiye'de?
E, şöyle, biz Türkiye'de bir e, mevcut şirketi satın alarak e, geldik, başladık ve daha sonra bu şirketi e, tamamen Mapei'leştirdik e, diyelim. Yani üretim hatlarımızı e, yeniledik, yeni üretim hatları kurduk, e, depolarımızı yeniledik ve daha sonrasında da e, bir bayi e, ve müşteri uygulamacı portföyümüzü geliştirerek yedi senedir e, Türkiye'de çalışıyoruz ve e, şu anda da e, Türkiye'de oldukça iyi bir konumda olduğumuzu söyleyebilirim.
Şimdi hazır konum demişken belki şunu da e, vurgu yapmakta fayda var. E, yapı kimyasallarından örneğin bahsediyoruz ki sizin de ürünleriniz arasında yer alıyor. Bunları e, dış ticarete konu etmek, daha doğrusu ihracatını sağlamakta oldukça zor. Ancak İstanbul konum olarak birçok merkeze de yakın ve daha kısa mesafede. E, buradan ürünlerinizi ihraç ediyor musunuz? Türkiye'nin bu konumundan faydalanıyor musunuz Selman Bey?
Evet, tabii ki bir miktar ihracat yapılıyor e, yapı kimyasalında. Ancak e, burada yakın coğrafyalara ancak e, ihracat yapma imkanı oluyor. Çünkü yapı kimyasalı daha fazla satıldığı pazarda üretilen bir ürün. Yani büyük piyasaların hepsinde zaten üretim tesisleri faal durumda. E, bizim ihracatımız daha çok komşularımızla e, sınırlı. Yani Azerbaycan gibi, Gürcistan gibi, e, Irak gibi, e, Batı'da Bulgaristan gibi. E, dolayısıyla bu şekilde komşu ülkelere ihracatımız var.
Peki e, burada az önce üretim bantlarından da bahsettiniz. E, nasıl bir e, üretim hedefiniz söz konusu? Şu anda kapasitenizin ulaştığı boyut nedir ve ürün bazında da ürün yelpazesinden de e, söz edebilir misiniz?
Tabii ki şöyle, yapı kimyasalında ürünler genel olarak e, toz ürünler ve sıvı ürünler diye ikiye ayrılıyor. Çok kabaca ayırırsak, yani bir tozdan e, toz ürünler dediğimiz ürünlerimiz var. Bunların hatları ayrı hatlar, ayrı üretim hatları. Bir de sıvı dediğimiz likit ürünler var yapı kimyasalında. Bunların da kendine özgü üretim hatları e, mevcut e, bizim fabrikamızda. E, bizim ürün gamımız tabii çok geniş. Yani burada yapı kimyasalı deyince öne çıkan, ben sadece ürün yelpazesinden bahsedeyim. E, su yalıtımı mesela çok e, büyük bir ürün gamıdır. Bu su yalıtımında da e, çok farklı ürünler vardır. E, ürünün e, esasına göre biz bunları ayırırız. E, işte çimento esaslı ürünler e, su yalıtımında kullanılabiliyor. E, poliüretan esaslı ürünler, e, poliürea esaslı ürünler, e, membranlar, yani P V C e, membranlar, T P O membranlar, e, F P O membranlar dediğimiz farklı membranlar, bitüm esaslı ürünler. Bu tip ürünleri biz su yalıtımı adı altında sınıflandırıyoruz ki su yalıtımı çok önemli bir e, konu. Hepimizin binalarında, konutlarında e, çok ihtiyacımız olan bir konu ve muhakkak e, uzman bir e, ekip tarafından iyi malzemelerle yapılması gerekiyor. E, su yalıtımı dışında e, önemli sayabileceğim e, yapısal güçlendirme, deprem güvenliğine dönük ürünler var. Ki Türkiye biliyorsunuz çok büyük bir deprem riski altında e, yaşıyoruz. Ve mevcut binalarımızın özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki binden önce, yani eski yönetmeliklere göre e, inşa edilmiş binalarımızın e, büyük problemleri olduğunu biliyoruz. Eski yönetmeliklerde çünkü e, yapı denetimi yoktu, e, zemin etüdü yoktu, hazır beton kullanımı yoktu, yapısal denetim yoktu. Bu anlamda e, bize göre iki bin yılından önce inşa edilmiş binalarda ciddi bir deprem riski var ve bu deprem riskini bertaraf etmek için de yapısal güçlendirme ürün gamının önemli olduğunu e, düşünüyorum. Bunun dışında her türlü yapıştırıcı var e, inşaatlarda kullanılan, yani seramik, granit, e, mermer, e, halı, duvar kağıdı vesaire, aklınıza gelecek her türlü ürünün yine yapıştırıcısı e, yapı kimyasalı ürün grubu altında e, değerlendirilmiş e, durumdadır. Mantolama e, önemli bir konudur. E, yani ısı yalıtımı, binaların dış cephelerinin ve çatılarının ısı yalıtımının yapılması yine yapı kimyasalı sektörü için önemli bir e, iş koludur, önemli bir ürün ailesidir. E, burada da e, yine yapıştırıcılar, sıvalar, son kat boyalar, e, ısı yalıtım levhaları, bunların dübelleri, fileleri gibi aksesuarlar yine ürün grubumuzda e, yer alan e, ürünler olarak e, sayılabilir.
Peki Selman Bey, çok teşekkür ediyoruz efendim aktardıklarınız için. Ee, iyi bir gün diliyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler efendim. Selman Tarmur da efendim e, bize eşlik etti gayrimenkul raporunda. Bu keyifli sohbetle de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir nokta koyacağız programımıza, kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından araba sevdasıyla karşınızda olacağız. İkinci el araç piyasasını konuşacağız.